Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bunu harika güzel bir iftar için tatlı yaptım arkadaşlar. Bunun da tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz nasıl yapmışım tarifime geçelim. Tencereme 2,5 su bardağı şeker koydum arkadaşlar. Öncelikle şerbetini yaparak başlıyoruz. 3 su bardağı da su ilavesi yapıp şöyle güzelce bir karıştırıp ocağıma alacağım. Kaynadıktan sonra da bir dilim limon ekleyip içerisine kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kadar kaynatıp altını kapatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi iç harcına geçiyoruz. 1,5 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım su bardağı da süt ilave yapıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar mavi haşhaşım var. Bir küçük kase dolusu da kırılmış cevizim var arkadaşlar. Dilerseniz siz fındık fıstık kullanabilirsiniz. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım bu tarifimde. Siz yine de kontrol ederek yoğurursanız güzel olur arkadaşlar. Ben yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un koydum. Gerekirse biraz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şöyle silme, tam dolusu değil, karbonat ekliyorum. Karbonatımı ilave etmeden önce üzerine de birazcık limon sıkacağım. Bu tarifimde yumurta yok, margarin, tereyağı yok. Ama gerçekten kıyır kıyır harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. İftar için ne tatlı yapsam diye düşündüğünüz anda kolaycacık yapabileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Evet, limonumu da karbonatımın üzerine sıkıp karışıma ekliyorum. Şöyle kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bakın şöyle bir yemek kaşığı dolusu kadar da un ekledim. Yani toplamda 2,5 su bardağı artı bir yemek kaşığı un eklemiş oldum arkadaşlar. Şöyle hamurumu güzelce kaşıkla toparlıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu mavi haşhaş ekledim ve kırılmış cevizimi de ekliyorum. Hamurumu şöyle bir güzelce karıştırıp tezgahıma alıyorum arkadaşlar. Hamuru gayet çok yumuşak, böyle ele yapışmıyor bu hamur yağlı olduğu için. Ama çok koyu bir hamur da olmayacak arkadaşlar.
Şöyle malzemelerin hep birbirine karışması için bir iki tur tezgahımda çeviriyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeleri alıp tezgahımda şöyle yuvarlayarak iki uç kısmını biraz sivri yapıyorum. Şekli bu şekilde veriyorum. İçli köfte mantığıyla yaparsanız ortası tombik, uçları sivri olacak şekilde şeklini veriyorum. Siz tabii ki dilerseniz istediğiniz herhangi bir şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi iftara her gün bir tatlı yapıyoruz mutlaka. Bu da böyle kolayca alternatif bir tatlı tarifi. Az malzemeli ama gerçekten lezzeti çok güzel arkadaşlar. Özellikle bu tatlıyı yapıp buzdolabında biraz beklettiğiniz zaman daha da güzel oluyor. Evet, bakın ben borcamı hep dizdim arkadaşlar. Şerbetim de kaynadı bu arada. O soğurken ben tatlımı fırınıma gönderiyorum. Şöyle kontrol ederek pişireceğim. Şöyle rengi falan bakın bu şekilde. Çok güzel bir tatlı oldu. Şerbetini ilave ediyorum. Tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbet üzerine gezdiriyoruz. Şerbetini tamamen çekene kadar dinlendiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle tüm tamamını gezdiriyorum. Üzerine de bir tepsiyle kapatıp şerbeti daha iyi çekmesini sağlıyorum. Evet, şerbetini çeken tatlımızı ben Hindistan ceviziyle süsledim. Evet, şimdi servise alacağım arkadaşlar. Burada da bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bakın sizlere kesiyorum. Son halinde gösterirken ben veda edeceğim arkadaşlar. Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.